Ne kadar çok şeyi önemsiyorsun, farkında mısın? Bir mesajın geç gelmesi, birinin sana ters bakması, sosyal medyadaki bir yorum, kalbinde bir kıpırtı yaratıyor, zihninde yankılanıyor. Ve sen tüm bunları kişisel alıyorsun. Oysa belki de hiçbir şey sana karşı yapılmadı. Belki de hiçbir şey aslında seni hedef almıyor. Belki de sen her şeyi fazlasıyla ciddiye alıyorsun. Stoacılar der ki, biz sadece kendi düşüncelerimizi kontrol edebiliriz. Olayları değil, başkalarını değil, sadece zihnimizi. Epiktetos şöyle vurgular: seni rahatsız eden şey olanlar değil, olanlara verdiğin anlamdır. Ve sen kendi iç sesini başkalarının bakışıyla yönetiyorsun. Gerçekte sana ait olmayan şeyleri sahiplenmeye çalışıyorsun. Her şeyi önemsemek zihinsel bir zehir gibidir. Her yorum, her ses, her düşünce zihninin duvarlarına çarpar ve seni tüketir. Gerçek huzur her şeyi bilmekte değil, her şeyi umursamamakta gizlidir. Umursamamak duyarsızlık değildir. Aksine neyin gerçekten önemli olduğunu seçebilmektir. Umursamamanın 3 felsefi yolu. İçsel gücünü hatırla. Hayatın büyük kısmı kontrol edemediğimiz olaylarla doludur. İnsanlar ne düşünür, hava nasıl olur, sistem nasıl işler? Bunların hiçbiri senin kontrolünde değil. Ama senin elinde olan bir şey var. Nasıl düşündüğün. Marcus Aurelius şöyle vurgular: Dışsal şeyler seni rahatsız edemez. Seni rahatsız eden onlara dair yargındır. Yani biri sana ters baktığında sen onu tehdit sanarsan üzülürsün. Ama sadece bir bakış olduğunu anlarsan geçip gidersin. Gerçek özgürlük dış dünyayı değil, iç tepkilerini yönetmekte yatar. Ve içsel gücünü hatırladığında her şeyi önemsemek yerine seçici davranırsın. Stoacıların binlerce yıl önce geliştirdiği bu yöntem hala günümüzün stresine ilaç gibidir. Adı negatif görselleştirme. Yani başına kötü bir şey gelebileceğini zihninde canlandırmak. Kaybetmeyi düşünmek seni kaybetmekten korur.
Başarısızlığı hayal etmek, başarısızlık korkusunu küçültür. Sessizce şunu fısıldar kendine: en kötü ne olabilir ki? Ve sonra o cevabında aslında seni yıkamayacağını fark edersin. Her şeyi kontrol etmeye çalışmak yerine kötü senaryoya hazırlıklı olursan zihnin gevşer, umursama ihtiyacı çözülür. Tepki vermek bir refleks, sessiz kalmak ise ustalıktır. Her söz, her yorum, her dokunuş bir cevap istemez. Zihnin seni konuş, savun, açıkla diye zorlayabilir. Ama sen susarsan dış dünya seni etkileyemez. Sessizlik sadece sessizlik değildir. O içsel bir alan yaratır. Orada düşünceler süzülür. Duygular yerleşir, karmaşa dağılır. Epiktetos şöyle vurgular: Seni birisi övdüğünde ya da yerdiğinde içinden şöyle de: bu onun görüşü. Sessiz kalmak duygularınla değil, değerlerinle yaşamaktır. Ve gerçek bilgelik bazen sadece izlemekle başlar. Her şeyi önemseyen insan her şeyin kölesidir. Sen hangilerini seçiyorsun? Gerçekten sana iyi gelen, seni büyüten, seni hafifleten şeyleri mi? Yoksa sadece seni yoranları mı? Unutma, umursamamak bir savunma değil, bir özgürlüktür. Ve bazen gerçek huzur en sonunda bıraktıklarınla başlar.